Peki, ya kedinizin düşündüğünüzden çok daha büyülü, hatta gizemli güçlere sahip olabileceğini söylesem, onların sıradan evcil hayvanlar olmadığını, yüzyıllardır insanlar tarafından mistik varlıklar olarak görüldüğünü biliyor muydunuz? Hatta kehanetleriyle ünlü Nostradamus bile kediler hakkında bazı şeyler söylemiş. Evet, yanlış duymadınız. Tarihin en gizemli kahinlerinden biri, kedilere özel bir anlam yüklemiş. Yüzyıllar önce, geleceği tahmin etmesiyle tanınan Nostradamus, daha az bilinen el yazmalarında kedilerden bahsetmiş. Onların sıradan hayvanlar olmadığını, insanlarla ve evrenle özel bir bağ olduğunu yazmış. Trekte bir bitepsi. Onlara eşiğin koruyucuları demiş ve kedilerin bizim algılayamadığımız şeyleri görebildiğine, duyabildiğine inanmış. Kediler, ona göre, görünmeyen dünyaların kapı bekçileriymiş. Hatta, kelimenin tam anlamıyla, gözleri olmadan gördüklerini, kulakları olmadan duyduklarını söylemiş. Bu, kedilerin altıncı hissinin insanlardan çok daha güçlü olduğuna dair bir işaret olabilir mi? Ürkütücü, değil mi? Nostradamus'a göre kediler sadece evcil hayvan değil. Onlar, evlerimizin ve ruhlarımızın koruyucuları. Onların varlığı, evdeki enerjiyi dengeleyebilir ve bizi görünmeyen tehlikelerden koruyabilir. Kediler, hem bizim dünyamızla hem de öteki dünyayla bağlantılı mistik varlıklar olarak görülmüş. Onlar, iki alem arasında geçiş yapabilen, sırlarla dolu canlılar. Hatta, Nostradamus, kedilerin ruhsal değişimleri hissedebileceğini, rüyalarımızı koruyabileceğini ve özellikle dolunay zamanlarında olumsuz enerjiyi saptırabileceğini düşünmüş. Kediler, geceleri uyanık kalıp bizi koruyan sessiz bekçiler gibiymiş. Dikkat ettiniz mi? Hayatınızda zor bir şey yaşadığınızda bir kedi aniden yanınızda beliriyor. Belki de bu, onların enerjinizi hissetmesinden kaynaklanıyor. Nostradamus, kedilerin gelişinin asla tesadüf olmadığını savunmuş. Onlar, ihtiyacımız olduğunda yanımıza gelen manevi rehberler gibiymiş. Kedilerin acı çeken insanlara çekildiğine, bizi iyileştirmek ve korumak için geldiklerine inanmış, tıpkı tüylü küçük koruyucular gibi. Onların varlığı, bazen bir ilaçtan daha etkili olabilir. Ama en ilginç kısmı şu, eğer bir kedi aniden ortamı terk ederse, bu bir uyarı işareti olabilir. Kediler, yaklaşan tehlikeyi ya da kötü enerjiyi önceden hissedebilir. Peki, ya kedinizin rengi? Nostradamus, her rengin farklı bir anlamı olduğuna inanmış. Siyah kediler koruyucu, beyaz kediler iyileştirici, turuncu kediler ise değişimin habercisiymiş. Üç renkli kediler ise tamamen şans ve bereket getiren özel varlıklar olarak kabul edilmiş. Onların evde bulunması, iyi talihin habercisiymiş. Hatta, Nostradamus'un ölüm döşeğindeyken bile, sevgili siyah kedisi Dea, yanından hiç ayrılmamış. Bu, kedilerin sahiplerine olan derin bağlılığının ve koruyucu ruhunun bir göstergesi.